Güle güle, yine bekleriz. Görüşürüz. Ay duydum, şok oldum ya. Ama sen baştan beri Hakan abiden hiç hoşlanmamıştın. Demek ki senin altıncı hislerin kuvvetli.
Altıncı his değil o Nehir. Poyraz geldi mi?
Geldi. Alper abiyle sahildeler.
Gece evinde kalmadıysa nereye gidebilir ki bu herif?
Abi o hain de adalı sonuçta yani. Ormanı, saklanacak yerleri iyi biliyordur.
Ormandan var ya erken döndük ya. Bakacaktık daha çok.
Abi ne yapacaktın? Tek tek ağaçların arkasını kontrol mü edecektin? Ya saçmalama istersen.
Böyle bomboş oturmak daha kötü değil mi işte? Zoruma gidiyor.
Abi yani kaç gün daha böyle saklanabilir ki? Sonuçta adadan kaçmak için bir tekneye ihtiyacı var. E bütün tekne sahipleri bizden. E marineye iner inmez de bize haber verecekler. E sen dert etme, yakalayacağız.
Günaydın. Evet, ne zaman hareket ediyoruz?
Biz mi?
Evet, sabah tekneyle açılırız, koylara gideriz demiştin.
Ya ben onu tamamen unutmuşum, kusura bakma. Bizim başka bir derdimiz vardı, aklımdan çıkmış.
Ya lütfen. Hadi gel ne olur.
Poyraz. Bak sen böyle bekle bekle deli çıkacaksın. Siz çıkın tekneyle açılın. Ben bir şey öğrenir öğrenmez sana haber vereceğim ha.
Hadi gel.
Hadi hadi sen git, ben halledeceğim.
Haber ver bana.
Tamam. Arayacağım seni bir şey olursa.
Alper. Poyraz nereye gidiyor?
Tekneye.
Kaçana kadar içimde bir umut vardı. Belki yapmamıştır diyordum. Ama şimdi emin oldum.
Küfür bile edemeyecek kadar öfkeliyim. Sen sadece Poyraz'a değil hepimize ihanet ettin.
Bunun hesabını vereceksin Hakan. Bu adadan çıkamayacaksın.
Ben de kullanıyor gibi yapabilir miyim? Soruya koyarım.
Tabii tabii keyfine bak.
Poyraz! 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 Tekne gezisini iptal edebilir misin lütfen?
Niye öyle bir şey yapacakmışım?
Evet yani Haziran. Adaya taşınca sana bir gariplik gelmiş.
Eğlenceni böldüğüm için üzgünüm Sena ama benim Poyraz'la konuşmam gereken önemli bir konu var.
İyi tamam söyle dinliyorum hadi.
Böyle olmaz. Yani böyle ayaküstü olmaz. Biz yalnız kalıp baş başa konuşabileceğimiz bir yere gidebilir miyiz?
Gidebiliriz ama şimdi değil. Sena'ya verdiğim sözü tutmam lazım.
Sena anlayış gösterir zaten değil mi Sena?
<laughs> Yok, hiç de göstermem.
Artık dönmemi bekleyeceksin.
Hayır bekleyemem. Zaten söylemek için bu kadar çok bekledim. Poyraz!
Sen tekneye mi atladın?
Bugün bunu konuşacağız, tamam mı? Yoksa ben bir daha bu cesareti toplayamam.
Sen teknede olduğun için mi gerginsin yoksa bu söyleyeceğin şey yüzünden mi?
İkisi de. Ama sonuna kadar beni dinleyeceksin. Tamam mı? Söz ver. Yani... Yani başta biraz öfkelensen de kendini tutacaksın. Benim sözüm bitmeden bir şey demeyeceksin, tamam mı? Tamam mı? Söz ver. Ya da boş ver. Boş ver sen, sen tutamayacağın sözler verme. Poyraz sen benim adaya ilk geldiğim günü hatırlıyor musun? Hani zeytinyağı fabrikasındaki ilk karşılaşmamızı.
Hayal meyal işte.
Beni zeytinyağlarının bekletildiği odada bulmuştun. Ben, ben, ben aslında yani ben...
İçecek bir şeyler var mı?
Al.
Ayran mı içeceğim?
Sen bir gelir misin benimle? Gel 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 gel. Bak. Sena. Bak ben Poyraz'la hayati bir mesele konuşmaya çalışıyorum ama sen böyle gelip gittikçe yapamıyorum. Ben konuşamıyorum, anlıyor musun?
E araya giren sensin. Dün beni bir saniye bile Poyraz'da yalnız bırakmadın.
Bırakmam tabii.
Allah Allah. Adam altı üstü ortağım. El koymuş gibi ne bu tripler?
Poyraz'dan uzak dur, tamam mı? O benim Poyraz'ım.
Ne?
İyi misin?
İyiyim.
Ben de iyiyim. Sorduğunuz için teşekkürler.
Ben bir su getireyim.
Madem böyle çocuğa kör kütük aşıksın, niye daha önce baştan söylemedin?
Diyemedim işte.
Ben güneşleneyim.
Teşekkür ederim.
Sen şimdi tekneden falan korkuyorsun ya. Tedirgin oldum o yüzden.
Ben de. Poyraz. Poyraz ben... Ben... Görkem sonra arayacağım.
Selma annene saldırmaya gidiyor.
Ne?
Koş yetiş kız.